Avesta, kadim topraklarda, başret aleminde, ziyaretlerin diyarında, kutsal toprağın altında. Avesta, ateş, su, toprak, hava, güneş, dağların kuytuluklarında, kayaların kovuğunda, menekşelerin seyrinde, sevilmeyi bekleyen nergis tohumunda, kayalıklara renk katan Avesta, ah Avesta ah! Sen kırmanciklerin dilinde Avesta, suyun, toprağın, ateşin tanrıçası, sen hazin toprakların, özgür insanların nefesi, halkın felsefesi, insanın Kabe'si Avesta. Ah Avesta ah! Sen dağ eteklerinde gelinlik hayali olan genç kız, gelinlere ödünç, yaralara merhem Avesta. Sen volkanı patlamaya hazır bir alev topusun. Ah Avesta ah! Sen Hızır lokmasında klor, dostlar sofrasında bereketin adı. Tarlada öküzün kara sabanında patlayan başakların, harmanlaşan sofralarda yoksulların umudu Babikosun Avesta. Sen kaybolmuş tanrıdasın Avesta. Gökyüzünün atlas maviliğini şah eserlerinle kuşatan, tanrıları yeniden yaratan, sen kimliksiz insanların kimliği, dilsizlerin dili, haksızlığa uğrayanların adaletisin Avesta. Sen kimliksiz ruhların dünyasında acı, sevinç, gözyaşısın. Sen kadim toprakların ateş çalan tanrıçasısın. Sen tarih, sen edebiyat, sen sanat, sen şiir, sen aşk. Sevenlerin gönlünde cevhersin Avesta. Sen dengbeşin dilindeki liriksin Avesta. Sen çobanın kavalındaki ezgi Avesta. Çöllerde suyu düşleyen dervişin azizesi, döl tutmayan kadında ot bitmeyen yerde yeşeren en güzel varlıksın Avesta. Sen sarı buğday tanelerin hasadısın. Sen aşkın hazmı ve zevkisin Avesta. Seni soluk soluğa masum ve pak sevmek ve seni yeniden yaratmak. Kadının o sıcak ve ıslak dudaklarında seni sevmek ve sonsuz yarınlarda seni ateşin, demirin ve kozların arasında bereketlenmek ve alev alev yanmakta Avesta.